Fikret Hanım buralarda mı?
Hayır, az önce gelmişti. Birkaç saat sonra dönerim dedi. Yani tehlike yok.
İyi görünüyorsun. Bir de nakil yapılan hastaların çabuk iyileşemediklerini söylerler. Seni görselerdi.
Ellerim sıcak. Dolaşım bozukluğundan dolayı ellerim hiç sıcak olmazdı. Dokun bak. Sıcak eller ve düzenli kalp atışları.
Evet, öyle. Ben gitmem lazım. Kalırdım ama Gestapo beni buralarda yakalarsa... Bir de Haldun Hoca bize yeğeninin parti olayını verdi. Senin için gerçekten çok mutluyum. Şimdi gitmem lazım.
Benden soğudun mu?
Ne?
Yoksa sen zayıf ve hasta erkeklerden mi hoşlanıyorsun? Sağlıklı erkekleri beğenmez misin?
Ben seni beğeniyorum.
O zaman neden böyle değiştin?
Değişmedim.
Değiştin. Çünkü sana evlenme teklif ettim.
Hatırlıyor musun?
Bu unutulacak türden bir şey değil.
Evet, değil. Bak Ömer, ben vazgeçmeni anlarım.
Efendim?
Vazgeçmeni anlarım. Yani öleceğini düşünüyordun ve ben senin hayatını kurtarıyordum. Yani her şey çok... Evlilik teklifini geri almak istersen üzülecek ya da alınacak değilim. Seni anlıyorum.
Beni anlamanı istemiyorum.
İstesen iyi olur. Biz evlenemeyiz. Yani bu çılgınlık olur. Buluşalım, gezelim. Kalbin daha iyi olduğu zaman hastaneden çıktığında canımız ne istiyorsa onu yapalım. Ama evlilik... Evlilik işte...
Artık konuşma sırası bende.
Ama ben...
Hayır. Zeynep. Şimdi beni dinle. Sırayla konuşacağız. Sıra tekrar sana geldiğinde konuşabilirsin. 5 yıldır hayatımı doktorların seçimlerine göre yaşıyorum. Hayatımla ilgili kararları beni kesen adamlar veriyor. Kararların hiçbiri benim değil. Ama şimdi çalışan ve atan bir kalbim var. Diğer herkes gibi olabilirim. Kendi kararlarımı verebilirim. Hayatımı kendi seçimlerime göre yaşayabilirim. Benim seçimim sensin. Sen Birlikte uyanmak istediğim, yatağa birlikte gitmek istediğim, her şeyi beraber yapmak istediğim kadınsın. Ben bir seçim yaptım. Seni seçtim Zeynep Öztürk. Evet. Şimdi konuşma sırası sende.